Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi bizleri fıtrat üzere yaratan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Bugün 29 Nisan 2020, Ramazan ayının 6. günü. Tuttuğumuz oruçlarımızın bizi iyi insanlar, iyi Müslümanlar kılması temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli kardeşlerim, zaman zaman sorduğumuz veya muhatap olduğumuz sorulardan biri şudur. İnsanlık mı önemli, İslamlık mı? Zira hasletleri çok iyi olduğu halde İslami şuurdan uzak veya İslam'dan olduğu bilinen ibadetleri yaptığı halde insani vasıfları zayıf kimseler gördük. Şahidiz ki bizlerin de yaşantısında bunlardan biri bazen ağır basmaktadır. Değerli kardeşlerim, insanlık ve İslamlık birbirinin ayrılmaz parçası, İslam'ın vazgeçilmez iki unsurudur. İnsanlık olmadan iyi Müslüman olunamayacağı gibi, İslami hassasiyeti olmayanın da iyi bir kul olması mümkün değildir. Çünkü bizleri insan olarak fıtrat üzere yaratan da Allah, doğru yolu göstermek için vahyini indiren de Allah'tır. Eğer bizleri yaratan farklı bir ilah, vahyini indiren de farklı bir ilah olsaydı, bu soru anlamlı olabilirdi. Bizleri yaratan ve dini indiren Rabbimiz Allah olduğuna göre insanlık ve İslamlık birbirinden ayrılamaz. İnsanlığa İslamlıktan daha önemli veya İslamlığa insanlıktan daha önemsiz muamelesi yapılamaz. Şimdi bir ayeti kerime ile bu irtibatı ortaya koymaya çalışalım. Rum suresi 30. ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Feakim vechheke lid-dini hanife. Sen yüzünü hanif olarak doğruca dine çevir. Ya Rabbi, bu nasıl bir din?
Fıtratallahi fataran nâse aleyhâ. Bu Allah'ın fıtratı, yaratışıdır ki insanları bu fıtrat üzere yaratmıştır. Allah'ın yaratması değiştirilemez. İşte doğru din, sapasağlam din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Allah Teala bu ayette insanın fıtratına dikkat çekmekte ve o fıtrata en uygun dinin İslam olduğunu beyan etmektedir. Hangi dinden olursa olsun tüm insanlar bu fıtrat üzere yaratılmışlardır. Müslüman olmasalar da bu insanlarda görülen güzel hasletlerin kaynağı da Allah'tır. İnsanlık mı, İslamlık mı sorusunu soranlar biraz da bu örneklikleri göstererek Müslüman olmayanlarda görülen güzellikler bazı Müslümanlarda görülen eksiklikler sebebiyle ikileme düşmekte ve hangisi sorusunu sormaktadırlar. Ayetin devamında şöyle buyuruyor Rabbimiz: Yalnız ona yönelin ve ona karşı müttaki olun. Yani sorumluluğunuzun farkında olun. Namazı kılın ve Allah'a ortak koşanlardan, şirk koşanlardan olmayın buyurulmaktadır. Görüldüğü üzere insanı fıtrat üzere yaratan da Allah, namazı emrederek yalnız kendisine kulluk edilmesini emredip müşriklerden olmayın diyen de Allah. Değerli kardeşlerim, beden ve ruh, et ve kemik, zarf ve mektup, bilgisayar ve işletim sistemi birbirinden nasıl ayrılamaz ise insanlık ve İslamlık da birbirinden ayrılamaz. Bu ikisi birbirinin alternatifi değil, mütemmim cüzüdür. Bu ikisi kuşun iki kanadı, trenin üzerinde gittiği iki ray gibidir. İlk günkü sohbetimizde okuduğumuz ayeti tekrar hatırlayalım. Müttaki olasınız diye oruç size farz kılındı. Müttakilik insani bir hal, oruç İslami bir ibadettir. Müttaki olduğumuz için oruç tutmalıyız. Oruç tuttuğumuz için de müttaki olmalıyız. Sorumlu birer vatandaş, sorumlu birer insan olmalıyız. Şimdi insanlık mı, İslamlık mı diyen kardeşimize cevaben biz ikisine birden talibiz. Birini tercih, ötekini terk, ifrattır.
Biri olmadan diğeri eksik kalır. Bizler Müslümanız. Ahlakı mükemmel bir peygamberin ümmetiyiz. Bizler iyi bir insan ama müşrik bir kul olmak istemiyoruz. Bizler muvahhid bir Müslüman, ahlaklı, müttaki bir insan olmak istiyoruz. İyi insan, iyi Müslüman olan kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.